Uçakta valiziniz zarar gördü veyahut da valizinizle alakalı ciddi bir hasar var. Bu durumda ne yapmamız lazım? Öncelikle bir sakin olun. Hemen hızlı bir şekilde valizinizin fotoğrafını çekin ve bununla alakalı, uçuşla alakalı tüm detaylı hususların fotoğraflayın, belgeleyin. Bildiğiniz üzere bu zararı havayolu firmaları gidermek zorundadır. Bunu yaptıktan sonra hızlı bir şekilde ilgili havayolu firmasının bu hususla alakalı departmanına gidin. Bunları gösterin. Onlar size bir form verecek. O formu doğru bir şekilde doldurun. Ve ilgili havayolu firması da tüm zararınızı gidermek zorunda. Bununla alakalı tüm hususları çözmek zorunda. Peki çözmese ne yapacağız? O zaman şunu yapacağız. Zararınızı iyice bir fotoğrafladıktan sonra eğer zararınızın miktarı belli bir miktarın aşağısındaysa, örneğin yüz elli bin T L kadarının aşağısındaysa tüketici hakem heyetine gideceksiniz. yüz elli bin liranın yukarısındaysa tüketici mahkemelerine gideceksiniz. Hakkınızı aramaktan geri durmayın.